Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün yanımda Eymen var. Bunu biliyor musunuz bilmem. Köydekiler beni tanıyorsa köydekiler Eymen'i de tanıyor diye düşünüyorum. Bugün siz havadasınız.
Arkadaşlar bu normal. 2 1 başla.
Evet, devam ediyoruz. Allah'ım bir gülme yaşanı neyse. Sen bana sor. Arkadaşım Eymen bana bir sorular soracak. Ben de ona cevaplayacağım.
2000 kaçta başladı YouTube'a?
2000 kaçta?
He.
Başladı 3 hafta oldu.
Eh lan, daha yeni 17 abone mi oldu?
Ya o önceki videoyu yayınlamam bir hafta oldu. Pardon, bir ay oldu. Üçü de. Ama ben 2 gün önce bir video yükledim. Aşağıda çığlık sesleri falan geliyor diye. Gidip bakarsın.
Gelir gelirdir ya.
Ya bana bugün Devam et.
0.
Sen kaç yaşındasın?
13'ten gün aldım. Ne oldu?
13?
Ben gün aldım.
Gün olmak ne lan?
Eşek, tam bir eşek. <laughs> 13'ten gün aldım işte daha.
13'ten nasıl gün alıyorsun sen? Ekmek
Bak ben sana şöyle anlatayım. Ben tam 14'e gittim. Tam bu sefer aklıma gitti.
Tamam. Ama benim aklımda hep
Bu arada bu tarzda video bir gelmesini beğenip ve abone. Ben bu videoyu en az bir 50 ile kesiyorum çünkü bunlar bu bisiklet sürüyordu. Ben onu yoldan çevirdim. Ha.
<laughs>
Aferin oğlum.
Ya kameramız biraz otistik.
Arkadaşlar bazen böyle şeyler olabilir çünkü kamera 360 galiba bilmiyorum. O yüzden devam et.
Ne sorabilirim ki, sen bana sor.
Lan sen YouTuber mısın da ben sana
Evet, benim 42 abonem var, kapattım.
Şunu dursana, şunu bir dur dur dur. Dur dur.
0.
Evet arkadaşlar.
Başlattı. Evet tamam. Evet oğlum ben senin videoları hiç bilmiyorum. Ben senin video bile atmamışsın.
Attım.
Aa, kamera var arkadaşlar, bu bana video attı demedi mi? Video
Attım. Attım, sildim hepsini. Benim hatta bir tane PUBG videom vardı. 200 izlenme vardı. Hatta ilk videomdu.
Ben senin YouTube kanalını hiç bilmiyorum.
Ben de seninkini bilmiyordum. Şimdi öğrettim bana. Ben yolda bisiklet sürüyordum. Geldin beni çevirdin. Kameramanı da çevirdin.
Haraç kesti. 0.
Bize haraç kesti. Oradan şey yapalım diye. Kameramanım olsun diye. Yanımda birisi olsun diye.
Arabadan geziyordu.
Hayır. Şeyle işte ya.
<laughs> Ya bisikletle geliyordu. Dedi benim de kameramanım olsun ama özel bir şey.
Haraç kesti. Haraç haraç.
Fiyatı söylemiyoruz. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeceğim. Siz bunu ben Fenerbahçe ve maçını izledim evde. Yani neden şey oldu? Anlamadım. Neden o video silindi? Devlet tarafından mı yoksa siz tarafından mı?
Ne lan o? Hangi maç?
Fenerbahçe maçı.
Fenerbahçe hangi maç?
Çaykur Rizespor 5-0 yendi maç.
Silinmedi.
O video bende silindi.
Silinmedi.
Senin kamera tutuşunu ben.
Devam et sen, devam.
Ha. Neyse hadi devam et.
Silinmedi o video falan.
Ha silindi.
Silinmedi.
Bir de bir çıkırsa gösteririm ben.
Tamam. Gösteririz. Arkadaşlar video çekimlerimiz kötü olabilir çünkü daha telefonla çekiyoruz.
Biraz beğeni abone olun. Ben de kameramana kamera
Kamera al.
Kameraya geçmek istiyorum.
Sen YouTuber mı olmak istiyorsun?
Evet. Bebekliğimden beri hayalim o.
Bebekliğinde ne biliyordun artık sen ya? Sen telefonla mı çektin?
Hayır. Ben YouTuber bir abim vardı.
YouTuber mı lan
Evet.
Yemin et, o kaç abonesi vardı?
Söyle ama inanmayacağım.
Kaç bin diyeceğim şimdi.
Sen ışığı açıp kapama he. Seni ağzıma pişman oldum.
<laughs> Yesal abinin kaç abonesi vardı?
100.000 abonesi vardı.
Ama iyi yani. 100 bin abonesi köyden birisi mi var ya?
Başka şeyler de olamaz mı Eymen?
Olamaz. Başka şey ne olamaz?
Ya şaka yapıyorum. Ben başka bir hep YouTuber'lar öğreniyordum. Ben de dedim niye yapmayayım? Ben de başladım başlamasına.
Niye yapmayayım da onların ailesi çok zengindi kanka.
Böyle doğru mu diyor acaba?
Evet, Enes Batur'un ailesi bilgisayarını kırıyor, yeni bilgisayar alıyor.
Oğlum babası genellikle 50 bin maaş alıyordu.
50 bin maaş iyi kötü mü ama?
Motoru.
Erdinç abi yapma be yapma.
Motor.
Ben donuyorum işte bak. Ay sen devam etsene be.
Motor geldi.
Sıfır.
Motor geldiği için ses geldi ara gaz. O yüzden sizden özür dilerim. Özür dilerim.
Şu videoyu devam.
Abi.
Devam et.
Ne devam edeyim, ne söyleyeyim mesela?
Mesela senin shorts videoları çekmek zor mu? Mesela senin shorts videoları ne kadar...
Shorts videoları çekmek zor mu?
Birazcık zor. Ben bir maç videosu çekersem, yani maç shorts videosu Antalya 4. golü attığımızı onu 15 kere denedi, 15 kere oldu ama.
Hiç çaldın mı videolarından?
Kimin?
Shortlarından hiç çaldın mı?
Birkaç kere.
Onları sildin mi geri?
Silersen bütün videoları siliyorum.
Hayır. Silersen bir tanesini silebiliyorsun.
Ben deneyemiyorum. Ben yapamıyorum.
Senin bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar
Dur, en önemli soru. Birisiyle hiç sevgili oldun mu? Vardır, vardır. O şortları izleyen 32. ve 31.
Onu başka birisi yaptı.
Ya kim yapabilir? Muharrem yaptı.
Yok, başka birisi.
Ne, birisi hesabını mı çaldı?
Sen Alper abi biliyor musun?
Alper.
Ya benim babamın abisinin oğlu yaptı. Ben ne yapayım artık? Arkadaşlar bu soğukta video çekiyoruz neden?
Şu
Kameraman bile dondu. Yani ben hırka... Şuna!
Evet, dondum diyor. Hakikaten.
Bu arada bir şey de başlatma.
Kaç like isteyelim? Kaç like atarsınız? 10 like atarsanız kameramızın yüzünü gösteriyoruz. İdris Ali'nin de.
Ama bunlar başka bir yere yaşıyor. Ben oraya gelemem.
Nereye?
Bunlar kameraman başka yerde yaşıyor yani.
Ben de başka bir yerde yaşıyorum.
Ben buradan şimdi Çerkeş'ten kalkıp ben başka yere mi gidiyorum?
Ya gitmezsin işte. 3 gün içinde video çekeriz yani.
Bu arada arkadaşlar YTS'nin kanalına video sen çok çekiyor mu? YTS'nin kanalını takip etmeyi unutmayın.
İdris kanalını.
Bu arada arkadaşlar Beşiktaş Edit kanalını takip etmeyi unutmayın.
Evet. Şöyle bir dolanalım mı ya? Şöyle dolanalım ya.
Senin söyleyişini artık.
Arkadaşlar şöyle 2-3 tur atalım dedik.
Aynen öyle. Bu arada sen şöyle de göster.
Aynen. Çerkeş köyümüzün güzel toprakları.
Bu arada bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şu anda 50 abone yapın ya.
Ben bir kere 50 abone olmuşum, kardeşimin yüzünden geri çevrildim.
Niye oldu öyle? Nasıl geri çevrilecek?
Ha, neymiş efendim? Videoların sahteymiş. Neymiş efendim?
O harbi banlanırsın bu arada. Videoları
Ama ben şöyle bir short videosu attım.
Çaldı mı?
Hayır, bir de 10K sonra Edit Ali Koç falan şöyle bir şey attım. Ben unutuyorum. Ya 3 kişi olduğumuz için hem buraya biraz dolanınca ses geliyor mu falan diye.
Köpeklerin sesi geliyor, bir de gece çekiyoruz.
Kaldığımız yerden devam edelim. Ondan sonra ben nerede kalmıştım ya?
Ben okuldan memnun musun?
Okulu sevmiyorum.
Kim seviyor okulu Allah rızası için ya?
Sen seviyor musun?
Yo.
Sadece sabah
Biraz da köyümüzün
suyunu içelim ya.
Ha, iç.
Elimde su var ama sen köyümüzün bir kaynak sularından iç. Oğlum,
Su görmüyordur herhalde.
bunu kapatmışlar lan. Aa, arkadaşlar suyu kapatmışlar.
Bir.
Hatta size de göstereyim. Böyle kapattılar. Kapatmışlar. Açamıyoruz. Maalesef.
Bu arada şunun biraz uzağa doğru gidersin. Gözüm kör oluyor. Bu arada arkadaşlar belediye ifşa değil çünkü suyu köyümüzün güzel suyunu kapatmasın.
<laughs> Buradan belediyeye söyleniyorum. Bu suyu açın.
Küfür etme.
Topsar'da küfür mü ettim?
Tamam yani etme.
Videodayım. Hadi dönelim bir.
Bence bu kadar yeter çünkü dönem ben korkuyorum.
Başla.
Evet arkadaşlar bu arada buraya suyu gösterse en yukarı.
En yukarı.
En yukarı ışık olan yeri göster. Gözüküyor mu? Tamam gözüküyormuş. Oraya çıkmamı istiyorsanız bunun içinde 52. Kameramızın da yüzünü görmek istiyorsanız onu da 52 yani 102.
Hayır 52 çok ki. Bak o bak. Bunu tırmanmamız ya bunu toplam bir videoda 150 like atarsanız buna tırmanır. Çünkü buna köyde kaç kişi tırman? En fazla 6 kişi tırmanmıştır. Bir de
Ama buranın sahibi tırmanmıştı.
jandarma falan var ya.
Hı.
Çok zor oluyor.
Bu arada arkadaşlar hemen şu kaldığımız yerden dönelim. Ben shorts video atmıştım İdris Ali Koç kanalına.
Devam edelim.
O zaman da ben 7-8 yaşlarındaydım ve şu var. Eğer bu video bir gün içerisinde pardon 24 saat içerisinde 52 gelmezse yoksa YouTube kanalımı kapatırım dedim. Geldim güneşin yüzünden geri çevrildim. Ve ben de 10 aboneye düştüm. O yüzden de ben bir sene YouTube bıraktım. Sonra bu YouTube'a başladım. Ondan bu kanaldan önce Instagram'a başladım. O hesap çalındı bu telefona geçince. Ondan sonra ben de YouTube kanalıma başladım. Ben gidiyorum diye bir video attım. O yalandır. Sadece takipçilerim değerli ama ben telefonumda numaralar olduğu için yapamadım. Ben sadece sizi denedim bakalım yorum açacak mısınız diye atmadınız çünkü beni seviyorsunuz, ben de biliyorum. Neyse konuş.
Biraz ben konuşayım oğlum, dilin damağın şişti.
<laughs>
Bir de bu İdris kanalına bu 24 saat içerisinde bir 5 abone falan kazanırsınız. İdris Ali çok mutlu olur.
Burayı çıkarım. Söz veriyorum çıkacağım. Çıkacağım. Arkadaşlar artık kapatalım, biz de gideceğiz.
Bir de ben son olarak bisikletli bir hareket yapayım. Kameraman tutabilir misin? <laughs>
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.